Kıymetli öğrencilerim, aşağıdaki dizelerden hangisinde ad tamlaması yoktur denmiş. Hemen hatırlıyoruz. Belirtili ad tamlaması, belirtisiz ad tamlaması ve zincirleme ad tamlaması. Bu doğrultuda A seçeneğinden başlıyorum. Gözlerinin nuru, belirtili isim tamlaması. B seçeneğinde ölüm hazzı, belirtisiz isim tamlaması. C seçeneğinde günah işlemenin zevki, canlar zincirleme isim tamlaması. D seçeneğinde dikkat edin, tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Bir de araya başka sözcük girmiş. Bunlar olabilir. Tamlayanla tamlananın yer değiştirmesi ya da araya başka sözcük girmesi tamlamaya engel değildir. İlahın parçası belirtili, senin zulmün, senin silahın belirtili, tamlayanı ortaktır. Şurası belirtili, şurası e, belirtili isim tamlaması. Canlar, cevabımız E'dir. E seçeneğinde ad tamlaması yoktur. E hocam, senin yüzünden, senin işte atıyorum bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. İşte var orada hocam tamlama senin. Gençler, senin tamlayanı düşmüş. Tamlayan düşünce ad tamlaması olarak almıyoruz. Cevap E seçeneği olur.